Ceylins TV'ye hoş geldiniz. Arkadaşlık testi. En iyi arkadaşını ne kadar tanıyorsun? Arkadaşlık seviyenizi keşfetme zamanı geldi. Toplam 30 soru ve her soru bir puan. Videoya başlamadan önce Ceylins TV'ye abone olduğunuz ve desteklediğiniz için teşekkür ederim. Hazırsan başlıyoruz. Arkadaşınız hangi süper güce sahip olmak ister? Cevabını yoruma yaz. En sevdiği ders hangisi? Arkadaşını yoruma yaz. Arkadaşınız bir çizgi film karakteri olsaydı hangisi olurdu? Aynı cevabı verenler yoruma. Bir oyun oynarken arkadaşınız ne yapar? Arkadaşının isminin baş harfini yaz. Arkadaşınızın en sevdiği tatlı hangisi? Bir hayvanla konuşabilse hangisini seçerdi? En sevdiği tatil yeri neresi olurdu? Arkadaşınız bir gün boyunca kral veya kraliçe olsaydı ne yapardı? Arkadaşınız bir gün boyunca bir renk olsaydı hangisi olurdu? Renkli kalbi yoruma yaz. Arkadaşınızın en sevdiği yiyecek ne olabilir? Cevabını yoruma yaz. Bir süper kahraman olsaydı hangisi olurdu? Arkadaşınız bir şarkı yazsa ne hakkında olurdu?
En sevdiğin arkadaşını yoruma yaz. Bir robot yapsa, bu robot ne yapardı? Arkadaşınızın en sevdiği kahraman kimdir? Kaç soruda aynı cevabı verdiniz? Arkadaşınız gizli bir yeteneği olsa bu ne olurdu? Arkadaşınız bir oyun dünyasında yaşasa hangi oyunda olmak isterdi? Yakın arkadaşlar burada mı? Bir gün boyunca istediği bir yiyeceği sınırsızca yiyebilse hangisini seçerdi? Arkadaşınızın favori hayali ulaşım aracı ne olurdu? Cevabını yoruma yaz. Arkadaşınızın doğum günü partisi için tema ne olurdu? Bir müzik aleti çalabilse hangisini seçerdi? Aynı cevabı verenler yoruma. Arkadaşınız bir gün boyunca bir hayvan gibi davranmak zorunda kalsa hangisini seçerdi? Arkadaşınız hangi zamanda yaşamak isterdi? Arkadaşının isminin baş harfini yaz. Arkadaşınız bir çikolata fabrikası açsa, ilk üreteceği çikolata türü hangisi olurdu? Bir Luna Park oyuncağı olsa hangisi olurdu? Arkadaşını yoruma yaz. Arkadaşınız bir bitki olsaydı hangisi olurdu?
Arkadaşınızın bir spor dalı seçmesi gerekse hangisini seçerdi? Bir hayalet görse ne yapardı? Arkadaşınızın favori bir bilgisayar programı ne olurdu? Eğer gökkuşağından bir renk alsaydı hangisini seçerdi? Bir unicornla karşılaşsa ilk tepkisi ne olurdu? Arkadaşınız bu testi çözerken ne düşünürdü? Cevaplarını yorumlarda bana yaz. Daha fazla test için abone olun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.